Selamun aleyküm ağalar. Herkesin cuması mübarek olsun. Yarınki kurban bayramını keseceğiniz kurbanları Allah kabul etsin. Bugün beş altı dakika bir kısa bir video yapayım. Sılajlıklar Elbistan'da bu boyda yaklaşık bir yirmi, bir otuz geçmiş de olabilir herhalde. bir elliye yakınlar. Ee, Türkiye'de iki sektörde para yok. Hayvancılığın iki sektöründe para yok. Birincisi özellikle de benim de canım sıkıldı. Angus satılıyor. Birilerine bir angus iteleme operasyonu var. Dişi angus. Al besle, yavrusunu al kestir. Arkadaşlar biz bunu uzun senelerdir değiniyoruz. Türkiye'de etçi ırk hayvanlardan para kazanma imkansız. Yaklaşık iki bin on altı iki bin on yedide çok güzel çiftlikler vardı. Angus çiftliği olsun, Şarole çiftliği olsun, limuzin çiftlikler olsun, bunlar dişiydi. Adamların beş yüz altı yüz bin tane dişi hayvanları vardı. Ve bunlardan yavru alıp kestirmelikti. Yani sürüyü çoğaltma, dişiyle sürüyü çoğaltıp yani nesli gençleştirme, erkek hayvanlar da besiye çekip et materyali olarak kullanmaydı. Türkiye'deki en büyük sıkıntı şurada. Bu tarz çiftliklerde, açık beside, kapalı beside, artık ızgara mı dersiniz fark etmez. Yani etrafı dört duvarla çevrili olan bir yerin içine dişiyi koyup, etçi olan bir dişiyi koyup, etçi ırk bir dişiyi koyup ondan yavru alıp onun yavrusunu kestireyim ben para kazanayım gibi çiftlikler iki bin on altı iki bin on yedide meşhurdu ve battılar. Şu an o çiftliklerden hiç ses seda yok. Çoğu battı. Niye battı? Bizim sayfada da bunu yapmak isteyenler var. Onlara da ben biraz e, hem abilik hem kardeşlik yapayım. Türkiye'de bu çiftlikler iş yapmaz. Neden yapmaz? Ortalama sürü başarısı, hangi çiftliğe giderseniz gidin bu işi dört dörtlük yapan bir çiftlik olsun. Ortalama yavru alımı yüzde yetmiştir. Yavru başarı. Hayata tutundurma. Elinizde yüz tane dişi hayvan var, inek var diyelim. yüz taneden yetmiş tanesinden sağlıklı bir şekilde büyütüp kesime ya da tekrar sürüye kazandırabiliyorsanız Türkiye'yi demeyeyim, dünyada en iyisi siz olursunuz. Bak başarı oranına bakın, yüzde yetmiş. Yani otuz tane hayvanı boşa besleyeceksiniz. otuz tane hayvan boşa yemeyecek. otuz tane hayvan boşa zaman kaybı. otuz tane hayvana yatırdığınız para da boşa gitmiş oluyor bir sene boyunca. Ve bu hayvanların kısır çıkma ihtimali de var. Dediğim gibi yüzde yetmiş çok büyük bir başarı oranı bu çiftliklerde.
Şöyle düşünün, siz şu işe girer misiniz? yüz tane dana aldınız, otuz tanesini öleceğini biliyorsunuz. Girmek ister misiniz bu işe? yüz tane hayvandan otuz tanesi ölecek. Haberi var. Kaçarı yok. Ha, altmışa da düşebilir bu sayı. Bu tarz çiftlikler battı arkadaşlar. Bu tarz çiftlikler kapandı gittiler. Çok güzel çiftlik yapıldı. Para var dendi. Etçi ırkı alın, besleyin, bu işte para var. Yavrusunu alırsınız, kestirirsiniz, güzel para kazanırsınız. Merada bile bu iş çok nadir iş yapar. Mera hayvancılığında bile, merası olanlar bile. Ha yüzde yetmiş, yüzde altmış başarıyı alırsınız, yine sıkıntı yoktur. Merada çiftlikte on T L'ye baktığınız günlük on T L masraf olan dişi hayvanın merada bir T L'dir, bir buçuk T L'dir ama <clears throat> paranız bu sefer de enflasyon karşısında sürekli erir, sürekli erir, sürekli eriyerek gider, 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 millet uzaya çıkar. Siz hala şundan dişi olsa arkasından yavru alıp bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. En kötü tarafı bu. Bunun kö-, ikinci kötü tarafı nedir? Birincisi yüzde altmış başarı oranı, yüzde yetmiş başarı oranı dedik. İkinci kötü tarafı nedir? İkinci kötü tarafı da şu. <clears throat> Ticaret ağzıyla konuşuyorlar. Ticaret ağzıyla konuşuyorlar. Adamların ağzı güzel laf yaptıkları için anasını boyayıp babasına satan tipler. Şu sıkıntısı var ikincisinin de. Etçi ırkı neden ben sevmiyorum Türkiye'de dişisini? Şu sıkıntısı var. Bu hayvan üç yüz günde bir doğum yapıyor. on ay. on ay bu hayvana bakacaksınız. Sağ salim yavrusunu aldınız. Yavrusu kaç ay kesime geliyor? Kaç ayda kesime geliyor? Ortalama, yani pazardan almadığınız ya da bilmediğiniz bir hayvan olduğu için bunun kesimi daha hızlı olur. Pazardan gidip başka çiftlikten, yaylımdan aldığınız danaya göre bu hayvanların kesimi daha hızlı olur. Çünkü elinizde doğmuş, annesinin sütünü içmiş, bağışıklığını kazanmış, daha hızlı et alacağı için bu hayvanın ortalama kesim oranı on altı ay. on ay annesine beklemişsiniz karnında. on altı ayda siz öyle bakmışsınız. Ne kadar yaptı? yirmi altı ay. Ben diyorum ki daha buzağı alıp para kazanam-, kazanamazsınız diyorum. Yani bir buzağı alıp on altı, on yedi, on sekiz ay bakıp da para kazanamazsınız diyorum. Kaldı vade yirmi altı aya çıkıyor. yirmi yedi aya çıkıyor. Para sizin elinize yirmi yedi ay sonra gelecek. Bu işte para olur mu? Yapıyorum diyenler zaten enflasyon karşısında erimiş olanlar. Süt çiftliklerine geldik. Süt işletmelerine geldik. Süt işletmelerde niye zarar etti? Bugün biraz yavru konusuna gireyim. Bu konu hakkında çok soru soranlar var.
Süt çiftlikleri neden battı? Böyle yirmi beş otuz kilo süt veren simenteller, başarı oranı yine yüzde yetmiş olan çiftlikler niye battı? Enflasyon, yani süt biliyorsunuz, onun sütle ilgilenen kim? S, S K Et Balık da süt kurumu hangisi? Şey, sütle ilgilenen bir şeydi. U S K mıydı neydi? O kurumun ismini hatırlayamadım. Onun sıkıntısı neydi? Onun sıkıntısı da şuydu. Senenin başında bir zam yaparlar. Senenin ortası, senenin başı fark etmez. Bir zam yaparlar. O zamla bir sene boyunca o sütle satacaksın. üç T L mi açıkladı? üç T L ile satacaksın. Enflasyon kaç olursa olsun fark etmez. Ben ilgilendirmiyor diyor. üç T L mi açıkladı? üç T L ile. beş T L mi açıkladı? beş T L ile. Kaç ay? altı ay, yedi ay fark etmez. Şimdi sütçüler niye sıkıntılı durumda? Adamlar enflasyon yüzde ellilerde, yüzde yetmişlerde geziyor. Şu iki üç aylık enflasyon. yüzde elli, yüzde altmışlar. Yani TÜİK'in açıkladığına bakmayın. yüzde beş altılık enflasyonlara bakmayın. Her şey uçup gidiyor. Bu çiftlikler neden böyle kaybetti? İşte bugün altı T L, beş T L açıklamışlar sütü. Ertesi gün yeme zam gelmiş, arpaya zam gelmiş, mazota zam gelmiş, gelmiş oğlu gelmiş, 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 gelmiş. Ve süte halen zam yok. Ve bir de bir T L yirmi kuruş diye bir şey destek hibe mi bir şeyler gösteriyorlar. Maksat enflasyonu düşük göstermek. Bu çiftliklerde öyle battı. Tutunamadılar enflasyonun karşısında. Dediler yüzde doksan yavru alırsın. on tane ineğin varsa dokuz tanesinden sağ salim yavru alırsın. Tamam, dokuz tanesinden sağ salim yavru aldı adam. Ve buradan bir tanesini iki tanesini buzağı ishalinden, enfeksiyondan öldürmüştür. Yine başarı oranı yüzde altmışlara düşmüş. Bu sefer adam diyor ki ben diyor boşuna bir de sütçü ırk. Elindeki süt ırkı yirmi beş kilo veren bir ırk. Ve sen bunu süt yemiyle yapmaya çalışıyorsun. Süt yemiyle de yapmaya çalıştığından süt yemini kurtarır. Bana yavrusu kalır mantığıydı. Aynı bu mantık da diğerlerinin mantığıydı. O çiftlikten para kazanma ihtimali zaten yok. Etçi ırk belki bir nevi de süt ırkları biraz daha sıkıntı. Çünkü o yavru, elindeki yavru yemeyecek. Yani bu etçi bir ırk değil, simental kombine bir ırk. Yavrusu da yemeyecek, buzağı büyütmesini yiyecek, arpasını yiyecek, yoncasını yiyecek. Maliyeti var. Ve sen o hayvanı on aylıkken satacaksın. üç yüz gün bu hayvanın hamilelik süresi annesinin on ay. on ayda da sen bu hayvanı satacaksın yirmi ay. yirmi ay sonra sana para dönecek. Bu sefer o on ayına gelene kadar o hayvan, düz takribi konuşuyorum, Mesela beş bin T L'lik de yem yesin. Siz yirmi ayda bu hayvanda sattığınız on beş bin T L'ye ya da yirmi bin T L'ye sattınız diyelim. on beş bin T L size kaldığı gibi görünüyor. O para da zaten ben şurada sekiz aylık dokuz aylık besite yirmi bin T L kazanıyorum. Adam yirmi aylık beside, yirmi aylık yavru alımında on beş bin T L kazanmaya çalışmış. O çiftlikler de battı. Türkiye'de şu yapılabilir, aynı benim inekler gibi. Arpa, mısır, yonca, pamuk küspesi, kepekle bir şeyler yapılır. yirmi beş kilo değil de on beş kilo süt alırsınız. Yem maliyetiniz çok aşağıya düşer. Yavru işine hiç girmezsiniz. Yavru işine ben bugüne kadar girmedim. Tehlikeli bir iş. Yavru işine girmem. Ben sadece bunun sütünü satarım. on beş kilo süt şu an sekiz T L'den ne yapıyor? yüz yirmi T L yapıyor. İneklerin masrafı altmış T L. Günlük yem masrafı. altmış T L'si size kalıyor bir inekten. otuz ile çarptığınız zaman bin sekiz yüz T L. üç yüz T L de öyle iğnesi, ilacı, bir sıkıntısı oldu, süt azaldı diyelim. bin beş yüz T L elinizde on tane inek varsa on beş bin T L sizin aylık geliriniz vardır. Bu sistemde para var. Sakın öyle etçilik satılan Angus, Charolais, limuzin var diye de hoplayıp zıplayıp hemen girmeyin o işe. Batarsınız. Besicilikten daha kötü o iş. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.